Renkli güneş koruyucuları fondöten değildir. Renkli güneş kremleri içeriğindeki sarı, kırmızı, siyah demir oksit içeriği ile farklı ten yapılarına uygun tonda renklendirilmiş bir güneş koruyucu özellik taşır. Fondötenlerde sadece talk, mika gibi sentetik opak pigment maddeleri bulunur. Renkli güneş kremleri ultraviyole A, B ve hatta mavi ışığa karşı koruma sağlarken fondötenlerde böyle bir özellik çoğunda bulunmaz. Sadece görsel bir kapatıcılık sunar. Renk vermek aslında renkli güneş koruyucularda ikincil bir sonuçtur. Melazma, hiperpigmentasyon, rozasea gibi hassas ciltlerde içeriğindeki geniş koruma özelliği sayesinde öncelikle tercih sebebidir. Non-komedojeniktir ve akneye yatkın hassas ciltlerle son derece uyumludur. Fondötenler ise yağlı ve silikon bazlı olduğu için komedojeniktir.